Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ayvalık'a gelmişken uzun zamandır aklımda olan ve de merak ettiğim Ayvalık'ın yedi kilometre kadar dışında Küçükköy, bir diğer adıyla Yeniçarohori köyüne uğramadan olmaz diyerek Ayvalık'tan çıkıp Küçükköy'e yoluna düşüyoruz. Burası bir boşnak köyü. Tarihi de oldukça eskiye gidiyor. Şöyle ki bin dört yüz altmış iki yılında Fatih Sultan Mehmet komutanlarından Mahmut Paşa'yı iki yüz gemilik donanmayla Midilli'ye gönderiyor ve fethi için savaş başlıyor. Diğer yandan kendisi de Bursa üzerinden Edremit Körfezi'ne doğru yola çıkıyor. Edremit Körfezi, Gömeç derken oradan Ayvalık'ın güneyindeki Altınova'ya geliyor. Bir ara Midilli'ye de geçiyor. Ada kısa zamanda prensleriyle teslim olunca Küçükköy'de bu tarihte doğuyor. Şöyle ki Midilli Adası'nda kaleye iki yüz Yeniçeri, üç yüz de azap muhafızı yerleştirildikten sonra adanın yeniden korsanların ve diğerlerinin eline geçmemesi için Küçükköy'ün olduğu yere de lojistik destek amaçlı Yeniçeriler yerleştiriliyor. Köyün ismi de o dönemdeki bölge halkı tarafından Yeniçeriler Köyü anlamına gelen Yeniçarohori olarak isimlendiriliyor. Günümüzde bile evlerden çıkan tuğlalarda bu isim yazar. Son zamanlarda buraya Küçükköy denilmiş. Köyün nüfusu çoğunlukla Boşnak olmakla beraber Adalı diye tabir edilen Midilli'den gelenler, biraz da Serezliler var. Son yıllarda sanatçıların da yerleşmesiyle bir kültür mozaiğine dönüşen oldukça şirin bir köy. Bu kısa açıklamadan sonra artık bir kültür ve sanat köyü olan Küçükköy'ün sokaklarında kaybolma zamanı geldi. O zaman buyurun bakalım.
Beton mu?
Burası merkez işte.
Evet, caminin olduğu yer merkezdir.
Merkez burası. Şu aradan sana göstereceğim yer var.
Geçelim madem öyle.
Hasan abi. Hangi dolabı indireceğiz oradan? Sonra bir tur daha atacağız. Bak güzel bir kapı. Deniz avizeleri, İstiridye avizeleri. Yapma.
Buralar Allah'tan yukarı.
Şöyle bir saat. Bu taraflarda pek bir şey yok. Bak kabartma diyordum ya. Hani üç D, üç D şey yapan.
Ha. Ha.
Ha. Şu altı resmen Asubay abi. Ama şu anda hangisi? Onlardan. Bak böyle bir sanat şeyi yapıyorlar gibime geliyor. Ahşap pahalı mı olduğu için yapmamış.
Hangisi burada ya? Ha, su altı burada. Ne yapıyorsun lan? Köpek. Equalizer'dan sonra Equalizer. Biraderler. Gel. Gel.
İleride galiba.
Ha, şu ortada bir yerde var. Orada yok.
Ha.
Ya bunlar şimdi bulamazsın dur ya.
Merhaba, kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ olun.
Nasıl?
Öyle hoş geldiniz.
Nasıl hocam? O günden bugüne satışların arttı mı?
Vallahi işte oluyor bir şeyler.
İyi. Abi yapıyor ya.
Şimdi biraz evi toparlıyoruz işte.
Evet. Ha, sezona hazırlık. Bunu da bak çek, çok güzel. Japon balığıyla dipte.
Paylaş olalım.
Gel.
Paylaşalım ha.
Çıkalım, sen çek. Buradan bakalım.
Artı
Örümceğe bak usta, nasıl çaptan böyle dalınmış.
Evet.
bak bu da böyle.
Bu da buna paralel mi? Yok.
Burası böyle bir kompleks. Evet, burası böyle bir yer artı.
Diken ya bunlar.
Böyle.
Kemeri bir kemer yok.
Ya, bak bunlar da bayağı eski.
Ya böyle. Ana girişler hep şeyle, demirle kapalı buralar.
Abi kapasınlar tabii.
Girişler kalabalık oluyor yani, onun için bugün bakma. Dolu gibi görüyorsun ama. İşte oluyor. Bak, bak mesela girişi kapatmış solda.
Sokakların sakinliği belki dikkatinizi çekmiştir. Hafta içi ve sezon dışında gelirseniz sokaklar böyle sakin oluyormuş. Yoksa sezonda yürümek biraz sıkıntılı oluyor diyorlar. Bir yerde bu bizim şansımıza rahat rahat fotoğraf çekiyoruz. E bir yerde de tabii böyle köyü cıvıl cıvıl kalabalık görmek de istiyor insan.
Burası çok güzel bir sanat eviydi ama şu an kapalı. İçi inanılmaz güzel böyle. Çok güzel eserler var.
Çaplatmışım bunu böyle. Çaplatmadım, çizdirdim. Bok çizdirdim, çatlak. Çizdirdim ya, çatlak çizdirdim. Tamam, gelirse sular inşallah.
Gel öyle gidelim, buradan böyle dönelim. İstersen. Şurada bir kabak şey yapıyor.
Aha.
Avizeler yapıyor burada. Çok güzel. Çok arkada sonra bakarsın.
Kabak evi.
Gel. Çok el emeği isteyen, çok.
Kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba, hoş bulduk.
Buyurun.
Arkadaşları getirdim gene.
Ne güzel dükkan böyle.
Evet, sağ olun, teşekkür ederiz, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Biz de iyi olmaya çalışıyoruz.
Aman iyi olun abi.
Şöyle dedim arkadaşlar görsün buraları.
Peki.
Hanımefendi nasıl, iyi mi?
İyi vallahi, o da çalışıyor atölyede.
Ya imalata devam.
Devam abi, daha biz imalatı daha durdurmayız.
Abi, abi zor, zor iş ya delmek. O kadar uğraşıyor.
Evet.
Günlerce. Çok güzel ürünler.
Her şey kabaktan burada.
Her şey yüzde doksanı kabaktan.
Kabaktan abi.
Her şey.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kolay gelsin, görüşmek üzere.
Sağ olun.
Tamam. Şurası var, burası var. Sonra dönüşte fotoğrafı çekersin.
Sevdalinka.
Sevdalinka'da yine göçmen şeyi biliyorsun.
Evet. İşi çok popüler ya.
Aynen.
O, restoran.
Hatta verip yaptırmaya çalışıyor falan. Siz de yaptırıyorsunuz herhalde.
Ya burası çok yoğun oluyor. Ondan yetişemiyoruz da.
Değil mi?
Ya sakat sakatlık falan oluyor.
Aynen aynen yakar.
Olmuyor yani.
Doğru. Oradan atar.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlara gezdirelim mi?
İyi bayramlar. İyi yaptınız. Sanat Galerisi.
Evet. Bakabilir miyiz?
Evet. Karma bir sergi.
Küçükköy sokaklarını dolaşırken gördüğünüz sanat galerisine geliyoruz. Ayşen Burhan Yıldırım'ın sanat galerileri. Aynı okuldan mezunlar. Küçükköy'e yerleşmişler. Bu şirin evi almışlar, restore etmişler. Altını atölye yapmışlar. Yaptıkları eserleri sergiliyorlar. Üst katları da evleri. Anlayacağınız kendilerine güzel bir yaşam kurmuşlar. Şimdi Ayşen Hanım'la bir sohbet edelim. Ondan sonra yaptıkları eserleri izleyelim. Şimdi arkadaşlar KÜÇÜKKÖY yeniçarohori sokaklarını gezerken burada güzel bir galeri var.
Bu bina e, üst kattan çatı çökmüştü.
Şimdi galeriden içeri girdik.
Evet.
İki katlı eski Rum evine iki katlı e, yeni bir ev yapıştırmışlar.
Çok güzel resimler var burada.
Evet.
İşte yani
Şimdi galerinin sahipleri Ayşen Yıldırım Hanım'la Burhan Yıldırım Bey. Burası gerçekten çok güzel, şirin bir yer. Bugün de sergisi var.
galeride sanat galerisi. Karma bir sergi oluyor her sezon. Ee, çok iyi sanatçılardan işler alıyoruz.
Siz bayağı da eskisiniz değil mi burada? Demin konuşuyorduk.
Tabii tabii iki bin on üçte aldık. İşte üç yıl restorasyon, iki bin on altıdan beri buradayız sürekli.
O zamanlar burası boştu tabii değil mi?
Bomboş, bomboş.
Bomboştu.
Yani çok evrim geçirdi. Ba- bayağı bir evrim.
Kaç yıldır popüler oldu burası?
Yani son beş yıldır e, güzel bir yükle, yükselişte. E, zamanında daha çok sanatçı gelebilseydi çok daha iyi olacaktı. Fiyatlar birden yükselince sanatçılar alamaz hale geldi. Aslında biz çok iyi sanatçılara da söyledik o zamanlar, altı yedi yıl önce, ama projeye inanmadılar.
Hmm.
Yani bu köyün hani ilk halini bilseydiniz, kendi halinde şeyler.
Evet. Ben bu köyü de
Köy kahvesi, oturan dört beş kişi, sokaklarda öyle çok insan yok.
Evet.
Herkes kendi halinde. Çok fazla sanatçı gelemedi. Tek sıkıntı o. Yani mesela burada bir yirmi ressam, yirmi atölye, heykeltıraş, tasarım atölyeleri olaydı, sanat köyü iyice perçinleşmiş olurdu.
Şimdi de pahalaştı. Çok iyi olacak.
çok tekin bir köy değilmiş bu zamanda. Ben okumuştum bir yerlerde.
Yani öyle deniyor.
Bayağı belalı bir köymüş ama şimdi çok popüler oldu.
Yok şimdi.
Ya Boşnaklar işte o iklimle ilgili diyorum ben. İklimin Karadağ, o sert iklim tabii ki genlerle geliyor ama e, çok verici insanlar.
Hı hı. Peki kaç yılında kurulmuş bu köy?
Çok yardımsever.
Biliyor musunuz tarih?
Ben mesela karşı komşum karşımda olmadan e, yani e, giderim buradan eğer on, onlar giderse falan, o durumdayız.
Hı hı. Kaç yılında kurulmuş bu köy biliyor musunuz?
Vallahi o,
Bayağı eski bir köy olsa gerek.
çok eski, çok Yeniçeri Köyü,
Sonra terk edilmiş galiba.
bin sekiz yüz kırk dokuz yazıyor şeyde.
Yeniçeri Köyü aslında. Yeni bu Midillilerin işte burada Fatih Sultan
Terk etti.
Hmm.
Mehmet'in falan o dönemlere kadar gidiyor.
Burada bugün sergi mi var dediniz? Yoksa her zaman böyle karma sergi.
Benim daimi karma sergim var. Daha sürekli daimi karma sergim var ama işleri değiştiriyorum her sezon.
Daim.
Ee, iyi sanatçılar var.
Bütün tablolar sizin mi hepsi?
Natürmortlar benim. Ee, karı koca ressam olduğumuz için yani kendimize de galeride işte bir yer ayırdım.
Hmm.
Şu natürmortlar benim.
Bu tablo çok güzel.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Saatler.
Bunlar, bunlar da mı siz yapıyorsunuz?
Nitelikli isimler vardır. Yani koleksiyonerlerin takip ettiği
Hmm.
Evet.
isimler.
Bunlar da mı sizin çalışmalarınız?
Onları da bir arkadaşım yapıyor. Ev yapımı çantalar. İşte biraz Antakya yöresine ait cam şişelerimiz var. Bir par biraz da seramik.
Antakya'dan mı bunlar?
Yani böyle hani daha çok sanatla ilgili.
Bu şişeler çok enteresan, böyle hiç görmedim ben böyle.
Evet, evet. Evet, Antakya yöresinin işleri.
Evde kullanmışlar acaba?
Ya, genelde yağ dolduruyorlarmış.
Ya değil mi?
Peynirden ziyade tereyağı ve yoğurt.
Hmm. Evet.
Siz kışın da burada kalıyorsunuz.
Kalıyoruz ama bir üç ay İstanbul'a kaçıyoruz. Biraz şey, hem üretim hem sevgi depreşmesi sonucu.
Biraz soğuyun. Evet, doğru.
<laughs>
Çok sanatçı var değil mi burada yerleşen?
Yani şimdi Suna Tüfekçibaşı var aşağıda, galerisi var. Biz varız karı koca. Ee, takı tasarım e, atölyesi var, Kubaba aşağıda. Ee, yukarıda e, Simay Dinç, Eray iki kardeş, Simay Eray Dinç. Onların kıraathanesi var.
Hı hı.
Ee, daha günümüz sanatı, daha dijital tasarım e, üzerine çok güzel bir atölyeleri var.
Köy güzel.
Köy güzel, evet.
Ama ben daha ufak bekliyordum köyü. Yani girince hemen dışarıda evler falan.
Tamam, caminin oraya geliyoruz.
Biraz hüsrana uğradım ama sokak aralarına girince köyün içi güzel.
Sokak araları iyi ama işte iki sene önce geleydiniz, o köyün girişine şimdi inşaatlar yapıldı.
İşte onlar kötü.
Kan ağladık.
Onlar kötü.
Yani biz şimdi oradan git Sarımsaklı'ya giderken arka yoldan gidiyoruz.
Modern.
O yol sinirimizi bozuyor diye.
Hmm.
Yani üzülüyoruz yani.
Evet. Ama işte onu
Modern yapı yapmışlar.
Ama
yapmamalar.
Halbuki geleneksel.
içine girince o köy ve o bakirlik bozulmadı. Yani buralara bina falan olmaz zaten.
Evet.
Umarım olmaz. Umarım Alaçatı olmaz.
Buranın bir derneği yok mu peki? Engel olamıyor mu belediye ile beraber çalışıp? Yani burası böyle kalsa, etrafına çok fazla bina yapılmasa.
Yani işte bu işler Türkiye'de mümkün mü sizce?
İşte öyle bir problem var.
Özel mülk olunca da biraz müdahalesi zor işte belediyenin.
Ya yani Türkiye'nin neresinde bu başarıldı, burada başarılsın.
Çok zor, çok zor.
Ama yani güzel, yeriniz çok güzel.
Çok zor. Şeyimiz yok yani, sistem yok.
Sohbet için teşekkürler.
Ben çok teşekkür <laughs> ediyorum, sağ olun.
Bu güzel sohbet için Ayşen Hanım'a teşekkür edip Küçükköy sokaklarında dolaşmaya devam ediyoruz.
Kemal dayı.
Tamam şimdi.
Gel yemek ye gel.
Bak burada da kamera kontrolü var ha. Böyle şeyler bulunduğum zaman şey yapalım.
Burası giriş çıkış noktalarından biri. İlerlerini kapatırlarsa zaten buraya da demir takıyorlar bir yerde.
Aynen aynen.
Arkayı demirle kapıyorlar.
Yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi Küçükköy gerçekten güzel bir kültür sanat köyü olmuş.
İyi de oraya saçı dolmuşum babam. O saç paslanacak.
He, değil mi?
Fakat bütün böyle popüler köyleri bekleyen bir tehlike Küçükköy'ü de bekliyor.
Normalde hiç gelmediği bak şey.
Ayşe Hanım'laki sohbetimizde de söz konusu oldu. Şöyle ki köyün içi çok fazla bozulmamış. Güzel. Kendilerine göre önlem de almışlar. Yazın sezonun kalabalık olduğu zamanlarda köy içine araba sokmuyorlar. Sokak başlarını demirlerle kapatıyorlar. Bu çok güzel bir şey, uygulama. Yalnız köye girerken köyün dışında böyle ufak ufak yeni binalar başlamış bir yapılaşma var. Bu köyün havasını bozar. Köyle arasında biraz mesafe var ama bunun önüne geçilmezse köy bu binalarla kuşatılır ve bu güzelliği, havası kaybolur bana göre. Bunun dışında çok fazla yok ama bir yerde gördüm sanırım Çin malı böyle ithal bazı ürünler satılıyor. Bunların önüne geçilmesi gerekir böyle yerlerde. Çünkü burası bir kültür sanat köyü. Bunun dışında köy gayet güzel. Bir de kalabalık zamanında görmek gerekir.
Bu arada son karemize de gelmişiz. Başka yerlerde, başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.